Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu arabanın üzerinde çıkan hidrolik yağ. Aradaki farkı göstereceğim. Şimdi bu da yeni bir dört dört hidrolik. Şöyle dökelim. Şimdi döktük arkadaşlar. Görüyorsunuz. Cam gibi. Bir de arabanın üzerinden çıkan hidroliğe bakalım. Bunu pompaladım. Çıkan pisliği görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle sallayayım, daha çok şey çıkar. Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Yani bu on yaşını geçmiş araçlarda özellikle maalesef hidrolik bu şekilde, yani kola gibi olmuş. Şu fabrika çıkışı. Şu da üzerinden çıkan.